Günaydın, tünaydın, iyi geceler ve iyi akşamlar. Günün hangi saati videomu açtıysan kocaman bir merhaba. Ben Gülay Fit Fitness antrenörüyüm. Aldığım kiloları, neden kilo aldığım bu serinin birinci gününde var. Sizinle birlikte vermeye çalışıyorum. Hem günümü vlogluyorum, hem yediğimi içtiğimi ve egzersizlerimi sizlerle paylaşıyorum. İlk gün bir pantolon giymiştim. Bakalım 30. gün giydiğimde o pantolonun düğmeleri kapanacak mı? İlk gün gidip bir izleyin o rezaleti, ne demek istediğimi anlayacaksınız. Bugüne başlattım. Şimdi kendime bir kahvaltı hazırlıyorum. Normalde daha geç kahvaltı yapıyorum ama bugün saat şu an 11.30 civarı. Kahvaltımı hazırlayacağım. Sonrasında antrenmana geçeceğim. Ocağa biraz kıyma koydum. Şimdi kıymalı yumurta yapacağım. Öncesinde şöyle bir bardak suyuma birazcık sirke ekliyorum. Yeni sirke almam lazım. Sirkem bitmiş. Çok az da limon sıkacağım. Zaten minicik limonum. Şöyle içelim. Ve bugün sabah gerçekten aç uyandım. Dün proteinli bir şey yemedim akşam, biliyorsunuz. Sadece yoğurtlu kabak tarator gibi bir şey yemiştim. Böyle ekmekli bir kahvaltı isteğiyle uyandım resmen. Bu bayağı protein ağırlıklı güzel bir kahvaltı benim için. Ekmekle şöyle.
Çayımı bitirdim. Şimdi bir de Türk kahvesi getirecek kızım. Bir de Türk kahvesi içeceğim ve spora gideceğim. Hazır mı Zeynep?
Hazır da.
Teşekkür ederim anneciğim. 2 tane mi şeye koydun? Ve kahvem de hazır. Şurayı birazcık dökmüş. O yüzden 2 tane şeye koymuş ama olsun. Artık 10 yaşında böyle kahvedir, yumurtadır, bilmem nedir bir şeyler istiyorum artık ondan. En azından işte ocağa yak şunu koy falan diye. Ama bu yaz öğreteceğim bir şeyler. Pankektir, makarnadır, pilavdır. Öğrenecek, biz de böyle öğrendik. Bugün kardiyo günü. Dedim ki ya evde yürürüm bantta ya da burada spor odasında eliptiği kullanırım dedim. Bilmiyorum hangisini yapacağım ama salona gitmeyeceğim. Çünkü başka işlerim de çıktı. Şimdi saatimi takacağım ve seçimimi yapacağım. Belki yarım saat birini yaparım, yarım saatte birini yaparım. Bir türlü hala başlayamadım. Ne yaptım? Bir tencere yemek koydum ocağa. Şimdi küçük bir kahve daha içeceğim. Küçük bir americano içeceğim. Espresso bardağında. Sonra başlayacağım. Gerçekten bir antrenörle çalışmak bu yönden mükemmel bir şey. Kendi öğrencilerimden biliyorum. Mesela ders saati geliyor. Hani öyle bir açıyor ki kamerayı Zoom üzerinden yapıyoruz ya da WhatsApp üzerinden yapıyoruz. Özel tekli dersleri. Online olanları. Açıyor hocam hiç halim yok, hiç dermanım yok ama hani bugün dersimiz olduğu için hani kendini o zorunluluk hissediyor ama sonundaki o mutluluk inanılmaz oluyor. O yüzden gerçekten imkanınız varsa bir hocayla çalışmak mükemmel bir şey. Bakın ben hocayım, bu işi biliyorum, başkalarına ders veriyorum ama evde kendi başıma kalınca hep bir şey çıkıyor, hep bir şey çıkıyor. Kendimi bile zor kontrol ediyorum. Şimdi başlayacağım ama. Güzel bir kıymalı sebze yemeği koydum ocağa. Sabah yediğim o güzel kıyma şu an birazcık kavurup koydum. Bana inanılmaz kokusu böyle bir kötü geldi. O yüzden hemen bir kahve içeyim dedim. Midemin bulantısı gitsin. Sonrasında başlıyorum. Tencerenin üstü başka kapak, tencere başka kapak.
Var ya şu da aradan çıksın, şu da aradan çıksın diye diye bir türlü egzersize başlayamadım. Dedim ki madem yaptım dedim, egzersizi biraz uzatırım belki. O yüzden hemen pilav da koyayım ocağa, o da hazır olsun. Bugün Zeynep de okula gitmediği için hem yemeğim daha erken hazır olsun istedim. Normalde biliyorsunuz aslında kalkınca yapıyorum sabah. Ama bugün Zeynep de evde olduğu için anca onun kahvaltısıydı vesaire, onlarla uğraştım. Şimdi şu bulgur pilavını da koyacağım ve gerçekten gideceğim. Ay gerçekten gidiyorum artık çünkü işim bitti. Yemeklerim hazır. Şöyle kıymalı sebzeli bir yemek yaptım evde olan sebzelerle. Bir de bulgur pilavı yaptım. Bugün yemeği hazır. Ben ne yerim bilmiyorum ama dün de söylediğim gibi bugün bol yeşillikli bir şeyler yiyeceğim. O kesin. Doğru şimdi yürümeye. Artık geldiğime ben bile inanmıyorum ama geldim. Ayakkabılarımı giyiyorum. Ve başlıyorum. Su mataramı da getirdim. Bugün hiç su içmedim. Şu makineyi bir açalım önce efendim. Evet. 6'da giriyorum genelde, ben 3'te bir başlayayım. Suyumu da yanıma aldım. Ne diyoruz? Başlamak bitirmenin tek yolu. 38 dakika oldu. Ve kalorim de şu şekilde. Artık bitiriyorum. Duş aldım, hazırlandım. Zeynep de bugün de evde olduğu için dışarı çıkacağız. Şimdi çıkıyorum. Henüz bir şey yemedim. Sadece su içtim. Bir şey de içmedim. Ama birazcık böyle bir hafif bir ara öğün yapma isteği var. Bakalım dışarıda belki çay kahve bir şeyler içerim. Şimdi çıktık. Önce bir şeyler yiyip içelim dedik. Sonrasında birkaç yere uğrayacağız. Hadi bakalım. Geldik. Şimdi bir şeyler söyledik. Ben de kendime böyle sebzeli bir kiş vardı. Tuzlu pek bir şey yoktu. Ondan söyledim. Ve geldi. Ben böyle sebzeli bir kiş söyledim ve yanına çay söyledim. Zeynep de dev bir San Sebastian söyledi.
Galiba bu akşam yemeğim olacak. Sadece yeşillik yemeyi düşünüyorum. Şimdi eve gidip limonlu bir yeşillik hazırlayıp onu yemeyi düşünüyorum. Artık akşam yemeği yiyemem. Çünkü bayağı iyi geldi. Çay içtikten sonra üstüne biraz bekleyince doyduğumu hissettim. İyi bakalım, hadi böyle olsun bugün de. Çıktık. Şimdi markete geldik. Markete ineceğiz. Sonrasında eve. Markete girmeden yan tarafında Teddy var. Teddy'ye geldik. Şuradaki bardaklardan bir bardak alsam ya. İkilisi bir de bayağı uygun fiyata geliyor. Tam böyle buzlu kahveler için çok güzel bence, onu alayım. Markete geldik. Badem sütü aldım kendime. Şimdi de şuradan bir glutensiz makarna bakmak istiyorum. Yeşillik yiyip deyip makarna yemem yok mu? Yok yok, yakın zamanda yemeyeceğim de. Yok mu? Maalesef yok. Ve geldik. Zeynep alışveriş paketlerini aldı herhalde. Benden önce indi ben uğraşırken. Eve geçeceğim, bir salata yapacağım, onu yiyeceğim. Sonra da derslere çıkacağım artık. Şu an içmezsem geç saatte içerim diye şimdi bir badem sütüyle kahve içeceğim. Tabii ki yeni aldığım bardağımda içeceğim. Hemen bardakları yıkadım. Bir tanesini şimdi güzelce lattemi içeceğim. Ve hazır. Bardağı gerçekten beğendim. Ama bu aslında sadece gerçekten soğuk kahve için güzel olur. Çok ince çünkü. Böyle sıcak, bayağı sıcak yani. Ama çok şık. Mutfakta olmasa videoları nerede açıp nerede kapatacağım? Kahveden başka hiçbir şey içmedim ya da yemedim. Bir bardak suyumu içtim. Artık günü kapatıyorum. Dedim ki videoyu da artık burada kapatayım. Hala kanalıma abone olmadıysan abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutma. Bir de ne fark ettim biliyor musunuz? Çalışan kadın olsun, çalışmayan evde olan olsun. Bizim Türk kadınının işi, yani bizim işimiz sürekli mutfakta ya. Yani mutfakta yaşıyor gibi bir şeyiz. Kendimde bunu daha çok fark ediyorum. Hani şu an kendim videoyu da aldığım için zamanım gerçekten burada fazlasıyla geçiyor.
Kilo almamızın en büyük sebeplerinden birisi de bu. Yani o atılmasın bunu yiyeyim. Şu çocuklardan kaldı bunu yiyeyim. Ya da ne bileyim işte bey televizyon izliyorsa evin beyi. Çocuklar işte herkes kendi odasına çekilmiş. Kadının geldiği yer çekilmişse kadının geldiği yer mutfak yani. Ve sürekli eli bir şey gidecek. Gidecek ne bileyim buzdolabını düzeltecek. 2-3 bir şey yiyecek. İşte ne bileyim gelecek kuru yemiş çekmecesini düzeltecek. Bir avuç bir şey yiyecek falan. Ha, bundan kaynaklı gerçekten bütün kilomuz ve yani en beceriksiz Türk kadını bile çok becerikli. Biraz da o yüzden yani. Ama ne yapacağız? Kendi vücudumuzu ya da işte midemizi çöp yerine koymayacağız. İşte bir şeyin dibinde kalmış ya atılmasın deyip yemeyeceğiz yani. Gerçekten o küçük şeyler büyük kilolara sebep olabiliyor. O yüzden dikkat etmemiz gerekiyor. Hala videomu beğenmediysen videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.